Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak. Buraya da gelmiştik.
Doğa adamı Aytekin Samanlı.
Merhabalar.
Gezmediğimiz yer kalmadı. Neredeyiz? Kılıçlar Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Kamp yeri. Ay bak buralar da güzelmiş.
Bak şura olabilir ha, çadır. Çadır bence şuraya kurarız.
Evet.
Bak biz buraya da gelmiştik ilk. Da kurmamıştık o zaman.
Evet. Kimyasal bir madde görmüştük.
Haydar.
Ha?
Şu ağaçların altı nasıl?
Reis burada iyi herhalde.
Buraya zaten gelmiştik, hatırlıyorsun değil mi?
He, bu sefer de buraya duralım.
Buraya gelmiştik zaten.
He, buraya gelmiştik.
Şu alan da güzel.
Dur bir inelim, arabayı stop edek de.
Kötü mü biraz?
Burada hiç düzlük yok lan.
İnelim bakalım.
Kuş sesleri var Haydar.
Ne yok yok.
Tamam, kuş sesleri var.
Ne yok diyor?
Kardeş yağmur yok zaten.
Düzlük yok diyor.
Şuraya da kurulabiliriz.
Kardeş düzlük derken aha şurada düz ya.
Aha. Şurada baksana reis.
Bak bak şuraya bak, şuraya bak. Şurada düz işte.
Ha, çadırları şuraya kurabiliriz kardeş. Aynen. Zaten iki tane çadır var. <clears throat> Bak bak bak. Birisini şöyle kurak, birisini de şöyle kurak kardeş.
Sana bir şey diyeyim mi?
Şurayı temizleyelim şuraları.
Bak şurası var ya.
Şu an yer seçme çalışmaları.
Tam çadır yeri.
Nasıl rahat ederiz?
Bak biz oralara zaten geldik.
Kötü de değil. Burada güzel yani.
Abi gelmedik mi? Şuraya. Geldiğimiz yer burası işte. Eğim var dedik, şu var bu var dedik.
Şurada iyi.
Doğayla iç içe olmak bambaşka bir şey.
Vallahi bak eğim var.
<clears throat> Günün stresini, haftanın bütün stresini atıyorsunuz.
Kafa yukarıda kalacak.
Ne olacak? Bir maliyet de bir şey. Bir çadır alıyorsun. Yerleşiyorsun.
Şunlar on numara değil mi?
Yer seçiyorlar. Kuş sesleri. <coughs> Dediğim gibi bir çadır alacaksınız. Ne olacak? Mangal yapacaksınız. Bir günde kalacaksınız çadırda. Ya bir hafta çok mutlu geçer gününüz. Zaten çoğu insanlar böyle şeyler yapmadıkları için sürekli kalabalık yerdeler. Stres doğal olarak. Ben kalabalığı sevmeyen bir adamım. Kimse sevmiyor kalabalık bizim burada.
Oraya işte oğlum çöplüksün oradan gidiyor. Oradan gidiyor değil mi?
Tam oraya gidelim abi.
Beğenmedik mi?
Pis ya baksana.
Çok pis ya burası.
Evet.
Baksana kardeş, adamlar hep her tarafı pisletmişler.
Yani bir çöp poşeti getirmek ne kadar zor arkadaş.
Hiç poşet.
Vallahi billahi lan. Şuna bir bak Allah'ını seversen.
Adamlar orada çöp kutuları da var zaten.
İyi hadi gidelim.
Çöpe doldur poşeti.
Karşı taraflar çok açık değil mi?
Tabii canım ya. Gözükmesin.
Bak biz seninle silah tüfek atmıştık ya kanas.
Ora çok geride kaldı.
Yok yok, kanas attığımız yer bu yoldan gidiyor biliyor musun o tepeye? <coughs> Oraya gidiyor.
Ora belki buradan hani tamam çıkıp şöyle çıkıyordur. Sola doğru çıkıyordur da.
Aha, şu rampa var ya bak. Aha şu tepe var
He ama
Ya önceki
ya.
taşlık orada.
yer iyiydi bence Haydar abi.
Ha?
Önceki yer iyiydi.
Oraya gidelim hadi ya.
Bence de temizdi.
Zaman kaybetmeyek hadi.
Hava kararıyor.
İyi hadi.
Orası daha güzel.
Yapma fazla. Durdurabilirsin.
Arabamıza biniyoruz.
Bas onu.
Ve yeni bir yerimizi bulduk sonunda. Düzlük, sessiz, sakin.
Boşsa şuraya atmayız boş.
Şimdi çadır kurma aşamasındayız.
Tamam sen onu oraya koy. Çadırı kurduktan sonra şey oluyor ya.
Aynen.
Onların herhalde bu.
Evet. Aç abi.
Haydar.
Biraz karanlık çıkıyor ama olsun.
Nasıl gidiyor lan onu emin.
Alanımız bu şekilde. İnsan olmadığı yerde huzur.
Acaba yan mı açtık?
Dayıoğlu. Şu tarafa geçsen. Tut.
Ben nereden tutayım?
Dön şöyle.
Ver bana şurayı.
Tamam.
Döndüm.
Tamam. Burası arka taraf.
Emin misin?
Aynen. Ha, şurası ön taraf. Aynen. Tamam.
Tamam.
Demirleri geçirdin mi?
Yok.
Getir.
Tuttum. Ben, reis arkanda demirler.
Çadır büyük. 7-8 kişi rahat bir şekilde kalabilir.
Biraz geriye mi çekmek lazım?
Şu kırmızıları vereceğim baba. Kaydırıyorlar.
Keyifler nasıl abi?
Çok iyi. Çok mutluyuz. Yani bizim de bir çadırımız var.
Ama böğrüme girecek.
Çok güzel, çok keyif ehli insanlar olduğumuz için seviyoruz. Doğayı seviyoruz. Görüyorsun değil mi?
Çadır yeni çadır.
Hele şu adam.
Birim nereden geçiriyoruz?
Sen şöyle dön bir.
Ben dönüyorum. Tamam, ben döndüm.
Geç şöyle.
Kardeş kitapçığına baksaydık la. İki tane kırmızı var.
Benim geç şöyle arkana doğru. Ha, geç geç geç.
Geçtim.
Dayıoğlu gel.
Dur bir dakika la.
Ya sıvı yağ falan nerede? Sıvı yağının olduğu poşetteydi. Gecemizi geçireceğimiz Kılıçlar Köyü'ndeki ormana geldik.
Tamam.
Çadırımız kurulu.
Bir şey düştü abi.
Yemeğimizi yapıyoruz. Mevlütçüm ağaçtan bir şey düşmüş olabilir. Yani yaprak, çam, yani kozalak.
Evet. Doğru. Doğadayız.
Ormandayız.
Yani şöyle masamızı kurduk.
Domates ne zaman atmayı?
Yemeğimiz orada pişiyor.
Açık herhalde abi abi.
Bilal'cim yemeğimizi karıştırıyor. Birazdan olmak üzere.
Evet.
Fazla çekmeye gerek yok o kısmı.
Aynen.
Şöyle masamızı alayım. Şöyle.
Reis, yeni aldığımız çadır hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bu gece kalacağız bakalım.
Aynen.
Değerlendireceğiz ama bizim çadırlarımız normalde 3 kişilikti. Ufak çadırlardan da hepimiz ayrı çadır kuruyorduk. Bu çadır bizim işimizi gayet görecek gibi bayağı büyük. Hani içinde bile sandalye kurup oturabileceğimiz bir çadır. Bu da benim yeğenim.
Merhabalar.
Gördüğünüz yerde biraz dikkatli olun. Çarpabilir sizi.
Sünger mi varmış? Allah'ım bir de sünger olmuş.
Çadırımızın içi bu şekil.
Dayı şu adam. Mevlüt.
Evet abi. Ne yapıyorsun bunu?
Biz karşıya 3 tane yatak koyduk.
Şunu şeye koy, oraya koy.
Onu ne yapayım biliyor musun?
Şimdi bir gelecek bir arkadaşımız daha var.
Çalkalayayım da. Ona su da koyalım.
Buraya bir halı sereceğiz. 2 yatak da buraya kuracağız. Haydar'cığım biraz şöyle geri çekilebilir misin az bir şey? Bir adım geri.
Kanka kahvaltılıkları falan şuraya dizeyim de.
Sobamız var.
Şuraya ayarlayacağız işte.
Ya.
Bu soba bizi. Hatta bir sobamız daha var. 2 tane sobamız var.
İki tane sobamız var.
2 tane soba bizi hava soğuk da olsa bayağı bir götürecek. Tüplerimiz, kartuşlarımız, her şeyimiz var.
Abi. Hayır. Abi. Evet. Allah çarpsın.
Veysel, beni iyi dinle. 4-5 saate Bordo Bereliler burada 4 tane ceset bulacaklar.
Altı.
Boş ver şimdi yaramı.
Öyle doğru diyorsun abi.
Hemen gelmeniz lazım. Kısa dönemin yanında tüfek bile yok.
Arkadaşlar günaydın. Akşam yattık. Biraz bayağı bir rüzgar vardı. Şimdi de hala rüzgar var. Ama çadırımız gayet iyiydi. Yattığımız yerlerde de sünger falan, şişme yatak arkadaşlarımız da rahatsızlık vermedi. Gayet güzeldi. Biraz da yağmur yağdı gece. Beni uyandırsalardı ben çekerdim onu da. Deliksiz uyumuşum. O kısmı çekemedim. Şöyle size çadırımı da göstereyim. Çadır bu. Decathlon'un Fresh Black özellikli.
Şurası yatma kısmı. Buranın altı falan komple kapalı. Burası da bahçe diyelim buraya. Sandalye masa koyabiliyoruz. Ama biz burayı da yatak olarak kullandık. İki kişi de burada yattı. Sobamız da vardı. Yani bir yere fotoğrafını koyarım akşamki halini. Gayet güzeldi.
Herkese hayırlı sabahlar.
He?
Uyandık. Çayımızı koyduk.
Sıcak su lazım ama belki.
Ben içeceğim.
Çadır toplanıyor. Ya bizim de 2 gün iznimiz var. Pazartesi iş. Bir atış sesleri. Son nefesim. Kahvaltıda ne yapıyoruz?
Şuna bak. Hep akmış. Hep akmış. Kapak.
Yağ akmış baba.
Ne ya asla?
Sabun abi o.
İki tane taş ver de yükselteyim şunu şöyle.
Kapağı çıkmış.
Haydar.
Biz
He?
kahvaltı yapacağız. Domates, biber, salamımız falan da var. Onları da çıkartacağız. Patates kızartıyoruz. Hazır patates. Soymayla uğraşmadık. Bulaşıklarımızı yıkamak için de burada bir katlanabilir duş torbamız var ama biz bunu el yüz yıkamak için kullanıyoruz. Hava da şimdi gene rüzgarlı. Kahvaltı yaptıktan sonra toparlanırız.